Kimse bu konuşmadan sonrasını öngöremezdi.
Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists.
Hele bu konuşmadan sonrasını asla öngöremezdi.
A few hours ago, I spoke with Iraqi Prime Minister Maliki. So, today, I can report that, as promised, the rest of our troops in Iraq will come home by the end of the year. After nearly nine years, America's war in Iraq will be over.
Irak son kırk senede iki savaş, iki işgal, sayısız katliam ve iktidar değişikliğine tanık oldu. Üstelik tüm bunlardan A B D'yi sorumlu tutmak işin kolayına kaçmaktır.
Muntazer al-Zaidi flings his shoes at then U S President George W. Bush.
Çünkü esasında Irak yazılı olmayan üç ayrı bölgeden oluşmaktadır. Batıda Sunni, kuzeyde Kürt, geri kalanında ise Şii ağırlıklı bir anlayış var. Tüm bu bilgilerin ışığında Irak'ın yakın tarihinde oynadığı role anlam vermek ve bir nebze de olsa Irak'ta olup biteni bilmek için iki bin üçe gidelim. A B D yaklaşık bir ayda Irak'ı işgal etti. Bu görünürde bir başarı olsa da kısa sürede işin şekli düzenli Irak ordusuna karşı savaştan Zerkavi'nin öncülük ettiği düzensiz birliklere karşı savaşa döndü.
والله لتهزمن أمريكا في العراق بإذن الله تعالى، ولتخرجن من أرض الرافدين مهزومة ذليلة حسيرة حقيرة بعون الله تعالى.
A B D'nin teröre karşı savaş diye formüle ettiği bu süreç neredeyse A B D'nin mağlubiyetiyle sonuçlanıyordu. Bu tıkanıklığı Süleymaniye'de Türk askerlerinin başına çuval geçirildiği sırada A B D ordularının kumandanı olan David Petraeus giderdi. Sünni aşiret liderleriyle uzlaşıp Sahva Hareketi'nin kuruluşunu teşvik etti. Böylece El-Kaide'nin Sünni nüfustaki karşılığı büyük oranda bastırıldı. IŞİD için vaziyet saklanamaz hale gelmişti. Örgüt Ebu Hamza el-Muhacir öncülüğünde elli beş sayfalık bir ilmi çalışma hazırladı. Buna göre örgütün iki bin sekiz ile iki bin on arasında tümden mağlubiyete uğradığı kendi sözleriyle kabul ediliyordu. Çalışmanın amacı somut veriler ışığında IŞİD'in gelecekteki amaçları için gerçekçi planlama ve hazırlık yapmaktı. Ebu Hamza el-Muhacir, A B D'nin muhtemelen çekilişinden haberdar olan Irak'taki diğer gruplarla alakalı olarak bir roket atıyorlarsa on tanesini kenara ayırıyorlar sözlerini sarf etmişti. Benzer şekilde IŞİD kalan son militanlarının canını korumak için onları gerekirse haftalarca bekleyecekleri sabotaj saldırıları ile görevlendiriyordu. iki bin on birde IŞİD'in dirilmesini mümkün kılan iki şey oldu.
Today, I can report that, as promised, The rest of our troops in Iraq will come home by the end of the year.
İlki, Diğeri ise Afrika ve Orta Doğu'yu saran Arap Baharı'ydı.
This is the first Arab Revolution of the twenty-first century.
IŞİD oluşacak güç boşluğunu önceden öngördüğü için zaten hazırlıklıydı. Çok geçmeden Irak'taki faaliyetlerini arttırdı. Anbar ve Selahattin gibi eyaletlerdeki köy ve kasabaları hakimiyeti altına kattı. IŞİD hakkında bilinen yanlışlardan biri onun Irak ordusunun tek alternatifi olduğudur. Oysaki küresel bir fenomene dönüştüğü iki bin on dört senesine kadar Irak'ta çatışmalara dahil olan onlarca hizipten yalnızca biriydi. Ensar el-İslam ve Irak Aşiretleri Askeri Konseyi'nin yanı sıra
El-Duri videoda İran destekli Bağdat hükümetine savaş ilan etti.
iki bin dokuzda yaptığı bir açıklamayla A B D, Sünni gruplarla bağ kurma konusunda Nakşibendi ordusunun El-Kaide'den daha tehlikeli olduğunu söylüyordu. Yine de tüm bu grupların atıl kalmasıyla IŞİD etki alanını genişletti. iki bin on dördün başında Irak ordusuna destek verenler Haziran ayında saf değiştirdi ya da tarafsız kaldı. Peki nasıl oldu da IŞİD gibi küçük bir örgüt A B D tarafından her türlü silah ve ekipmanla donatılmış Irak ordusunu mağlup edebildi? iki bin on dördün Haziran ayına gidelim. IŞİD'e göre Bedir Savaşı'ndan az biraz fazla IŞİD militanı Musul'da konuşlanmış altmış bin kişilik Irak gücüne karşı saldırıya geçti. Birkaç güne IŞİD kenti tamamen ele geçirdi. Sonucunda cezaevindeki yüzlerce IŞİD militanı kurtarıldı.
ولا يفوتني أن أذكر أسر المسلمين في سجون الطواغيت في كل مكان، وأقول لهم: لم ننساكم يوما ولن ننساكم أبدا إن شاء الله.
Yüzlerce Humvee ve gelişmiş silah ele geçirildi ve yarım milyonluk nüfusuyla Musul, IŞİD'in en büyük gelir kapısı haline geldi. IŞİD bu saldırıyı Abdurrahman el-Bilavi anısına düzenlemişti.
لله در معسكر الأبطال، وقع الرصاص على العدا متوالي، حتى غدت همراتهم من رمينا مثقوبة الصفحات كالغربال.
Musul'un kontrolünden yalnızca altı gün evvel öldürülen Bilavi, IŞİD'in askeri konsülünün başı, Musul saldırısının da asıl planlayıcısıydı. Peki kim bu Bilavi? Anbar vilayetindeki en büyük aşiretlerden Dulaimilerden olan Bilavi, doksan üç senesinde Irak Askeri Akademisi'nden mezun oldu. iki bin üçe kadar çeşitli görevlerde bulunan Bilavi, Amerikan işgali sırasında yüzbaşı rütbesindeydi. Gelelim Anbar vilayetinin eski valisi Adnan el-Süveydavi'ye. Bilavi ile aynı aşiretten olan Süveydavi, Ramadi gibi ileri bir kenti ele geçirip Anbar vilayetinin tamamını kontrol altına aldı.
iki bin on üçteki Ebu Garip cezaevi baskınının planlayıcısıydı.
Baghdad is on high alert after coordinated attacks on two prisons.
The carefully orchestrated late-night attacks killed dozens, including at least twenty-five members of the Iraqi security forces.
The terror network claimed responsibility, saying it released hundreds of mujahideen, or holy warriors.
Bu baskında Süveydavi çocukluk arkadaşı olan Bilavi dahil pek çok kilit IŞİD militanının kaçışını sağladı. Kendisi Saddam Hüseyin döneminde Irak ordusunda yarbay rütbesindeydi. Üstelik Irak Hava Savunma İstihbaratı'nda da faaliyet gösterdi.
في منطقة البفراج اللي اتخذناها بالأصل هي نقطة انطلاق للاستحواذ على مدينة الرمادي بالكامل.
Daha kuzeye bakalım. Beyci, İran en büyük petrol rafinerisi ve sanayi merkezidir. IŞİD'in birbirini takip eden kent ve kasaba fetihlerinin bir ucu buraya da uzandı.
Selamun Aleyküm. Biz Türk'üz. Burası Irak Beci. İnşallah bu da mürtetlerin evi. İnşallah Beci'yi komple fethedeceğiz. İnşallah. İnşallah.
Bir sene boyunca el değiştiren bu kentin savaşından Bassam Sina sorumluydu.
قلنا لكم يا روافض يا أنجاس إن ستبادون في بيجي.
iki bin on altıda Amerikan hava saldırısıyla öldürüldüğünde Irak ordusu değerini asla fark edemeyeceği bir ödül almıştı. Bassam Sina, Irak ordusunun Anbar vilayetindeki varlığını sıfıra indiren saldırıların planlayıcısıydı. Onu hem Anbar'daki ufak çaplı bir baskını idare ederken hem Musul saldırısının başında hem de Beyci Savaşı'nın tepesinde görebilirdiniz. A B D'ye göre askeri geçmişi El-Kaide'ye dayanan Sina, IŞİD'in Ceyşul Dabık taburunun komutanıydı. Bu tabur bombalı araç, E Y P'li ve kimyasal saldırıların organizesini yapıyordu. Sina askeri deneyimlerini yeni elemanlar yetiştirmek, kontrol ettiği bölgelerde IŞİD'in hakimiyetini pekiştirmek ve yeni bölgeleri kontrol etmek için kullanıyordu. Bassam Sina'nın soluna bakalım. Ebu Leyit el-Ensari, Musul'un alınmasından sonra vali oldu. Yayınlanan şu görselle IŞİD içindeki önemini anlamak mümkün. Valiliği üç dört ay süren Ensari başka bir A B D hava saldırısında öldürüldü. Daha tepeye bakalım. IŞİD'in tüm askeri operasyon ve stratejisini idare eden kişi Ebu Müslim el-Türkmani. Henüz Irak ordusunda istihbarat ve özel kuvvetler şefiyken Ebu Ali el-Ambari tarafından fikirleri radikalize edildi. Körfez Savaşı ve iki bin üç Irak Savaşı'nda bulundu. Daha sonraki yıllarda tüm deneyimlerini Zerkavi'den Bağdadi'ye uzanan IŞİD hareketi için kullandı.
Haji Mutaz was number two to Abu Bakr al-Baghdadi, the leader of ISIS, someone the U S wanted to get very badly.
Onu radikalize eden Ambari ise bir zamanlar Irak ordusunda savaştan savaşa koşan bir tümgeneraldi.
Indeed, the U S military killed several key ISIL terrorists this week.
including, we believe, Haji Iman.
İşte Bagdadi'yi güçlü kılan, IŞİD'i sınırsız askeri taktik ve becerileriyle donatan insanlardan yalnızca bilinen birkaçı bunlardı. A B D'nin tüm bu karmaşa içinde sayısı yüz binleri bulan örgüt elemanı olmasına rağmen özellikle bu isimleri öldürmesine şaşmamalı. Örgüt iki bin on dört iki bin on beş arasında Anbar, Selahaddin ve Ninova'yı ele geçirmiş, Felluce ve Samarra'yı alarak Bağdat kapısına kadar dayanmıştı.
ويا أبناء الدولة في العراق، لله دركم، أثبت من الجبال، وازحفوا إلى بغداد والجنوب لتشغلوا الروافض في عقر دارهم.
Washington ve onun Irak'taki dostları ilk iş olarak Başkan Maliki'yi görevinden uzaklaştırdı. İran vekil gücü Haşdi Şabi ile Hizbullah'ı devreye soktu. Bu gücün başındaki isim Kasım Süleymani'ydi. Kuzeydeki Kürt güçleri ise Şengal'den Halepçe'ye kadar uzanan bir sınırı IŞİD'in ilerleyişine kapattı. Ancak müdahalesine en çok ihtiyaç duyulan güç Amerika'ydı. sekiz yıl boyunca savaştığı bu örgüt hakkında hiç yoktan deneyim sahibiydi. Örgütlenme şekli ve savaş becerisine öyle ya da böyle hakimdi. Uzun savaşlardan kaçınma ve Amerika'yı yeni bir dertle belaya sokmama taraftarı olan Barack Obama, Ezidi soykırımı ve pek çok katliama tanık olduktan sonra IŞİD'e karşı mücadeleyi neden gerekli gördüğünü şu örnekle açıklıyordu. Batman Kara Şövalye filminin hemen başında Gotham şehrini idare eden çete liderleriyle buluşuyor. Bunlar haydut ancak sorumlu oldukları bir saha ve düzen var. Ancak Joker gelip büyük bir keyifle şehri nedensiz şekilde ateşe veriyor ve tüm düzeni bozuyor. İşte IŞİD'in yaptığı bu ve bu nedenle onunla savaşmalıyız. Ardından A B D öncülüğünde anti-IŞİD koalisyonu kuruldu.
President Obama speaks to the U N. He will ask member nations to join the American coalition against ISIS.
This is not a threat on the far side of the world. We will face a terrorist caliphate on the shores of the Mediterranean and bordering a NATO member.
Ve bu gelişmeyi Beyci, Felluce, Samarra, Musul gibi büyük savaşlar takip etti. Bütün bu yaşananlar telafisi olmayan geniş hasarlara yol açtı. On binlerce ölüme mal oldu. Ve IŞİD iki bin on üçten önceki durumuna geri dönmeye mecbur bırakıldı. Bugün analistler ve uzmanlar ufak bir siyasi istikrarsızlık ve kısa süreli bir kaosun IŞİD'in eski ihtişamlı günlerine geri dönüş için yeterli olacağı inancında. Bu kesinlikle imkansız değil. Ancak IŞİD'in tüm general, yarbay, istihbarat şefi veya özel kuvvetlere mensup başka gazileri yoksa bu iş çok daha zor olacaktır. Çünkü Amerika'nın yaptığı yalnızca IŞİD'in etkili figürlerini öldürmek değildi. IŞİD'in vizyon ve kapasitesine geri dönüşsüz şekilde engel olmaktı.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.